Değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Bundan sonra her hafta size İstanbul'un gezilecek, görülecek mekanlarından birisini tanıtacağım. Bugünkü durağımız Çengelköy. Çengelköy semti Kad- e, Üsküdar'a bağlı şirin bir semt. Burası Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ile on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün arasında kalan bir mekan. Denize sıfır. Çok güzel, Anadolu'yu andıran bir yapısı var. Hemen karşımda gördüğünüz Midyeci Ahmet'in yeriyle başlıyoruz. Evet, midyeci çekelim ve devam edelim. Gelelim. Hemen karşıda gördüğünüz gibi zırh kebap var. Oraya çekin lütfen. Görüyoruz. Görüyor musun beni? Evet. Midyeci Ahmet hemen burada. Şuraya bir çek. Midyeci Ahmet burada yenir diyor. Birçok yerde şubesi var. Evet. Karşıda hemen Şirin, merhaba, Anadolu kasabasını andıran bak postanenin Çengelköy şubesi var. Görüyorsun. Burada Çengelköy Polis Merkezi var. Görüyorsunuz. Konuşmaya gerek yok. Yine karşımızda Künefe Cadde var. Seval Pastanesi var.
Şurada da.
Görüyorsunuz. Evet. Beni çekin lütfen. Durak Kafe. Görüyor musun? Hemen yanı başımız deniz, orada geçelim biraz sonra. Geziyoruz Çengelköy'ü. Karşıda Waffle ve Kumpir.
Gel otur gel.
Görüyorsunuz.
Sen kal.
Şimdi yine Çengelköy sokaklarında
Beni çekin.
Şipşak bir sanatçının yeri olduğunu söylüyor. Burada yine Çengelköy kuru yemiş kuru kahveyi görüyorsunuz.
Ne oldu?
Evet, işte Çengelköy'ün meşhur pastanesi Erbap. Vitrininde görüyorsunuz rengarenk kuru pastalar, yaş pastalar, yine muhallebi çeşitleri vesaire. Bunları bir çekelim lütfen. Buranın en renkli yeri Erbap'tayız. Evet, şu pastalar ben yemiyorum ama görüntüsü, şekli çok güzel. Baksanıza rengarenk. İştah açıyor. Çilekli vesaire. Görüyorsunuz işte.
Ya yok ya.
Erbap'tan çekelim.
Yemek falan. Burada şeyleri. Burada bak tesbihler satıyor, görüyorsunuz. Güzel tesbihler var. Evet. Çınar altına bir gidelim meşhur. Ayaklarımıza dikkat edelim. Bugün yağmur var. Kaygan yerler. Kayıp düşmeyelim. Evet. Tarihi çınar altı. Lütfen çekelim. Çınar altına. Çınarı görüyorsunuz. Çok eski tarihi bir çınar. Denize doğru gidelim. Evet. Küçük kediyi besliyorlar. Minicik Üsküdar Belediyesi'ni çekelim.
Oo, çok tatlı.
Buraya. İyi ki Üsküdar var. Çektin mi? Evet, yine tarihi bir fırın galiba.
Tarihi kurtlar geliyor.
Ekmek teknesi. Evet, Çengelköy Caddesi görüyorsunuz.
Çengelköy'ün.
Önüme geçer misiniz? Önüme. Bir dönünüz lütfen. Evet, neredeyiz?
Şu an Çengel, Üsküdar Çengelköy'deyiz. Sokaklarda geziniyoruz. Fakat kuralların ihlal edildiği bir sokak.
Şen Balık Lokantası var sağımızda. Anlat efendim, sokakları anlatın. Geçin siz ön tarafa, bana bakarak geçin. Neredeyiz? Çengelköy Waffle. Başka ne var?
Buraya e, çok fazla mağazanın olması insanları buraya çeken etkenlerden biri. Fakat gelen insanlara şöyle söyleyelim. Lütfen maskenizi takın. Maske takmıyorsunuz diye korona sizi göremiyor.
Önüne önüne konuşun lütfen. Evet, uyaralım halkımızı. Maske uyar.
Köpüş.
Yok yok, bir şey yapma sana, korkma.
<laughs> Korktum.
Sen korkmuyorsun, seviyorsun, hayvan dostusun ya. Evet, şurası ne, okur musunuz bana? Geçin öne, öne geçin. Öne geçin lütfen. Evet. Birazdan maskenizi çıkarsanız görsek olur mu?
Yok, koronaya, koronaya ihtimal vermiyorum.
Bir çıkarın. Biraz indirin sadece. Evet, Zeynep Nisan muhabirimiz oldu. Maşallah, çok çok başarılı bir muhabir.
Muhabir sizlerle
Biraz daha gezelim mi? Şuraya bir inelim isterseniz. Evet, bu arayı anlatınız.
deniz sokaklarına doğru gidiyoruz.
Bana bakarak konuşur musunuz? Aktar var karşımızda. Evet, şimdi nereye gidiyoruz efendim?
Zaten bir önceki videonun kısmında da göreceksiniz. Engellendiğimizden dolayı buradan geliyoruz. Kenara
Öne, evet, çekiyoruz.
Araba araba. Lütfen kendinize dikkat edelim.
Evet, Üsküdar ilçesi Çengelköy semtindeyiz. Çengelköy şirin bir yer. Tabii büyük bir yer ama deniz kenarındaki dükkanlar ve yapılar küçük bir Anadolu kasabasını andırıyor. Ben senede mutlaka beş altı sefer buraya gelirim. İnsanın ruhunu dinlendiren mekanlar var. Sizlere de tavsiye ediyorum. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde girdiğiniz zaman Anadolu Hisarı kavşağından içeri gireceksiniz. Göksu Kasrı'nın oradan saptığınız zaman direkt yol sizi buraya getirir. Burada arabanızı İspark'ın parkına park edip gönlünüzce dolaşabilirsiniz. Evet, merhaba değerli dostlar. Çengelköy'de çekimimizi bitirdik. Şimdi de size eski ismiyle Boğaziçi Köprüsü, yeni ismiyle on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü gösteriyoruz. Gerçekten Çengelköy gezilecek, görülecek güzel bir yer. İstanbul'un birçok ilçesinde kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hem on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde hem de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde çok rahat bir şekilde kendi aracınızla gelebilirsiniz. Aynı zamanda İ E T T'nin toplu araçları da geliyor. Onu da yüz elli üçte sorarak gelebilirsiniz. Görüyorsunuz işte. Evet, çekelim şeyleri. Evet. Şu taraf Beşiktaş'ı çekelim. Ben gidiyorum şuraya. Şuraya buradan çekiniz lütfen. Geliniz. Aslında bu kilim çok tehlikeli bir şey. Buraya geliniz. Nereye bastığımızı bilmiyoruz. Siz burada durunuz efendim. Ben gideyim o tarafa. Bu kilim iyi bir şey değil. Nereye bastığımızı bilmiyoruz. Evet. Evet, evet, evet. Geldik. Şu an tam suyun ortasındayız. Evet, kameramanım çekiyor. Ona teşekkür ederim. Ee, tarih de belirtelim. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi Çengelköy'deyiz. Evet, burada kiralık, satılık neler var. on beş Temmuz Köprüsü'nü yine göstereyim size. Karşısı Beşiktaş. Evet, hepinize Çengelköy'den selamlar. Kapatıyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.